Merhaba, ben psikolojik danışman ve okul öncesi öğretmeni Kadriye Kablan. Sizlere özel eğitimde akran zorbalığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyoruz ki çocukların gelişiminde arkadaşlık ilişkileri önemli bir yer tutmaktadır. Kurulan arkadaşlık ilişkileri bir çocuğun bilişsel, duygusal, iletişimsel ve sosyal gelişimleri için gerekli becerileri edinmesinde ve kullanmasında önemli bir role sahiptir. Arkadaşlık ilişkilerinin bir boyutu olan akran ilişkileri aynı yaşta ya da aynı gelişim olgunluk düzeyindeki kişilerin kurduğu etkileşimleri ifade eder. Genelde akranlar arasında eşit düzeyde bir ilişki vardır. Genel güç dengesi çocuğun gelişiminde olumlu bir etkiye sahipken güç dengesindeki bozulmalar tam tersi etki göstermektedir. Genel güç dengesindeki bu bozulma akran zorbalığı adı ile toplumda her ortamda karşımıza çıkan önemli bir problem alanıdır. Peki hangi davranışlar akran zorbalığı anlamına gelmektedir? İtmek, vurmak, tekme atmak gibi davranışları fiziksel zorbalık, dalga geçmek, söylentiler çıkarmak, alay etmek gibi davranışları sözel zorbalık, ayrımcılık yapmak, gruptan dışlamak, arkadaşlık kurmasını engellemek, dedikodu yapmak gibi davranışları ilişkisel zorbalık, başkalarıyla mesajlaşmalarını izinsiz bir şekilde okumak, bunları kullanarak tehdit etmek gibi davranışları siber zorbalık. Son olarak cinsel söylemlerde bulunmak, cinsel yorum ve şakalar yapmak, asılmak gibi davranışları ise cinsel zorbalık başlığı altında sıralayabiliriz. Okullarda öğrenciler arasında sıklıkla görülen bu ve benzeri zorba davranışlar özel gereksinimli öğrencilerin bulunduğu sınıflarda sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Özel gereksinimli öğrenciler normal gelişim gösteren akranlarına kıyasla akran zorbalığına daha fazla maruz kalmaktadır. Özel gereksinimli öğrencilerin sahip olduğu yetersizlikler, yaşantı eksiklikleri, olumsuz öğrenme deneyimleri, akranlarının onları reddetmesinin bir sonucu olarak sosyal becerileri edinmede ve uygulamada güçlük yaşamaları onların zorbalığa uğramasına sebep olabilmektedir. Özel gereksinimli öğrencilerin çoğu akran zorbalığına uğradıklarını her zaman yetişkinlere anlatmayabilirler. Ancak bazı işaretler akran zorbalığını anlamamızda yardımcı olabilir. Akran zorbalığına uğrayan özel gereksinimli çocuklar ve ergenlerin çoğunda okuldan kaçma, derslere katılmama, okulun bazı alanlarından uzak durma, içe kapanma, okuldan ve arkadaşlarından hiç bahsetmeme gibi davranışlar gösterebilirler.
Bunun yanı sıra depresif hissedebilir, kaygı yaşayabilirler, üzgün, değersiz, çaresiz hissedebilirler. Baş ve karın ağrısı, vücudun belli bölgelerinde ağrılar ve morartılar gibi fiziksel belirtiler gösterebilirler. Bu ve benzeri pek çok işaret her zaman akran zorbalığından kaynaklanmıyor olabilir. Ancak mutlaka önemsenmeli ve takip edilmelidir. Unutmayalım ki özel gereksinimli öğrencilerin desteğe ihtiyaç duyuyor olması onların akran zorbalığına uğramalarını gerektirmez. Akran zorbalığı hakkında daha detaylı bilgi almak için merkezimizle iletişime geçebilirsiniz.